ABCD dikdörtgen, AB 3 birim, AD 4 birim verilmiş. Dikdörtgenin iç bölgesinde rastgele alınan bir P noktası için kos BPC sıfırdan küçük olma olasılığı kaçtır? Şimdi ilk önce sorunun kökünden başlayalım. Kosinüs nerede sıfırdan küçük olur? Bir bunu hemen düşünelim. Hemen bir birim çemberimizi çizelim. Şimdi kosinüs buralarda artı, buralarda eksidir. Ve kosinüs 90 ile 180 ve 180 ile 270 arasında eksidir. Ama şimdi bu soruda dikdörtgenin içinde bir nokta alacağız. Yani ve üçgen belirteceği için 180 ile 270 arasında bir açı olamayacağı için bu açımız, bu açı değerimiz, bilmediğimiz açı değerimiz alfa 90 ile 180 arasında olmalı. Peki ben bunu nasıl belirleyeceğim? Yani elimde bir aralık var ama bunu geometrik olarak nasıl belirlerim? Şöyle belirlersin. Çember. Yarım çember çizerek. Nasıl? Şöyle. Herhangi bir şurada aldığım yarım çemberde üstünde alacağım herhangi bir nokta, üstünde alamadım. Herhangi bir nokta zaten ne olacak? 90 derece olmayacak mı? Bu 90 derece oluyor. Şu 90 derece oluyor. Bu 90 derece oluyor. Yani ben bu alanlar içerisinde şu bölgede aldığım herhangi bir noktadaki açı 90 ile 180 arası olacak. Niye dışında almadım? Dışında alırsam dar açı olur. 0 ile 90 arasında olur. Bu dar açı olacağından dolayı bu çemberin içinde kalmam lazım. Bu çemberde şimdi şöyle bir çember çizdik ya biz şimdi buraya. 2'ye 2 olan, yani yarıçapı 2 olan yarım çemberin alanı. Nedir yarım çemberin alanı? 2 pi'dir. Toplam dikdörtgenin alanı neydi? 12 idi. 4 çarpı 3'ten. Bölü 12'den. Cevap pi bölü 6'dır.